Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün evet, hayır, belki açılımı yapıyoruz. Bakalım bugün kartlar bize ne diyecek? Hayır mı diyecek, evet mi diyecek, belki mi diyecek? Yeni seyreden arkadaşlarım için de açıklamaya çalışayım. Burada ben 10 tane kart seçiyorum arkadaşlar. Tarot'ta her kartın bir anlamı vardır. Evet, hayır, belki der. Yani bazı kartlar evet der o sorduğunuz soruya. Bazı kartlar hayır der. Bazı kartlar da belki der. O yüzden ben buraya 10 tane kart açacağım ve içinizden siz o soracağınız soruları tutuyorsunuz. Ve birden 10'a kadar kartları yerleştiriyorum. Önce sorunuzu düşünüyorsunuz. Ona fokuslanıyorsunuz. Ondan sonra kartlara bakıp bir tane kart seçiyorsunuz. Her soru için bir kart seçebilirsiniz. İsterseniz tek soru sorun, isterseniz birkaç tane soru sorun. O sizlere kalmış. Şimdi kartlarımızı karıştıralım bakalım. Bugünün kartları en çok ne diyecek bakalım. En son baktığımızda evetler çok çıkmıştı. Hatırladığım kadarıyla. Bakalım bu sefer ne olacak? Evet. Bu arada kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Ve eski abonelerime sevgilerimi yolluyorum. Her zaman yanımdasınız. Eski abonelerim, size çok çok teşekkür ediyorum gerçekten de. Sizin sayenizde bu kadar büyüdük. Hep birlikte yaptık yani bunu. Evet, seçelim bakalım. Şimdi 10 tane kartımızı seçiyoruz arkadaşlar. Ben size düşünmeniz için zaman da tanıyacağım. Şimdi kartlarımızı seçtik. Dediğim gibi düşünüyorsunuz sorunuzu ama lütfen tek uçlu olsun sorunuz. Yani kesin net cevap alabileceğiniz bir soru olsun. İşte oğlum sınavı kazanacak mı? İşte ben araba alabilecek miyim gibi yani. Ucu açık bir soru olmasın. Net bir soru olsun lütfen. Şimdi sorunuzu düşünün. Sonra kartlara bakın ve birini seçin. İkinci bir soru istiyorsanız yine aynı şekilde ilerleyin. Ben biraz bekleyeceğim kartlar için. Şöyle biraz alayım. Daha rahat görün kartları. Sanırım gözüküyor güzel. Evet. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu açılım zamansızdır. Ne zaman karşılaştıysanız tabii ki bu açılımı yapabilirsiniz. Çünkü bir zaman vermiyorum buna.
Evet, hazırsanız başlayalım isterseniz. Düşündüğünüz sorularınızı ve kartınızı belirlediniz. Birinci kartı seçen arkadaşlarım için o sorduğunuz soruyla alakalı bakalım kartımız ne diyor? Evet mi, hayır mı, belki mi diyor. Ay kartıyla belki diyor bakın ilk kartımız. Birinci kartı seçen arkadaşlarım belki dedi. Belki kartı çıkınca arkadaşlar üzerine bir kart daha seçiyorum. Evet'e mi daha yakın, hayır'a mı daha yakın, buna bakıyoruz. Şimdi belki kartı çıktığı için birinci kartın üzerine bir kart daha alacağım. Şöyle seçelim bakalım. Oo, evet dedi arkadaşlar. Yani burada bir belki durumu var ama belki siz kararsızlıklarınızdan kurtulduktan sonra, emin olduktan sonra ya da korkularınızla yüzleştikten sonra bu durum evete dönüşebilir diyor bakın. Yani belki diyor ama evete yakın bir belki bir numara için. İkinciye geldik arkadaşlar. 2 numaralı kartı seçen arkadaşlarım için açıyorum bakalım ne geliyor. Oo, çok güçlü bir evet geldi bakın burada. Yani o sorduğunuz soru neyse gerçekten de belki de çok yakın zamanda da hayatınızda tezahür edebilir. Kesin evet diyor yani. Evet, üçüncü kartımıza geldik. Üçüncü kartı seçen arkadaşlarım için o sorunuzla alakalı. Evet, burada da evet dedi bakın. Çok güzel. İki tane evet aldık. Bir tane de belki aldık ama evete yakın bir belkiydi o da. Bu kart da evet dedi sorunuzla alakalı. Dördüncü karta geliyoruz. Dördüncü kartı seçen arkadaşlarım için maalesef hayır dedi arkadaşlar. Bu net hayırdır. Yani direkt olarak hani belki de değil, o yüzden üzerine çekmiyorum. Ha, belki şu aşamada yani olamayacak bir durumdur o istediğiniz soru, sorduğunuz soru ya da o dilek. Belki biraz daha zamana ihtiyacı olabilir. Belki biraz parasal konularla da alakalı olabilir, bilemiyorum çünkü para kartı çıktı direkt olarak. Biraz sanki bu durumun, o sorduğunuz sorunun biraz zamana ihtiyacı var. Şu anda şartlar olgunlaşmamış, koşullar olgunlaşmamış olabilir. Ve 5. kartımıza geldik. Bakalım 5. kartımız ne diyor? Hemen seçiyoruz, alıyoruz. Burada da bir belki var arkadaşlar. Tam net bir durum yok. O yüzden üzerine bir kart seçelim bakalım. Evet'e mi yakın, hayıra mı yakın?
Şöyle 5. kart için niyet ederek bakalım. Belki de kaldı. Şöyle. Azize kartı çıktı. Azize kartı evet demektir arkadaşlar. Burada belki de ilk kart belki de çıkmıştı ama evete yakın olduğu için belki de biraz zamana ihtiyaç var. Yani evete yakın bir belki çıktı size de. Güzel. Bir tane hayırımız çıktı. Alt desteğe geçiyoruz. 6. karttayız. 6. kartı seçen arkadaşlarım için bakalım kartlar ne diyor. Burada da belki çıktı bakın. Bugün 3 tane belki çıktı. Evet, tabii üzerine kart alacağım arkadaşlar. Evet'e mi yakın, hayıra mı yakın bakalım. Evet'e mi yakın, hayıra mı yakın? Yine belki verdi arkadaşlar. Yani bu kart belki de kaldı. Sanki biraz zamana ihtiyaç var. O yüzden daha sonraki açılımlarda da sorabilirsiniz. Ama tabii hemen 1-2 gün sonra sormayın, biraz zaman geçsin. Belki de kaldı bu. Yani ne tam hayır dedi ne de tam evet dedi. Demek ki biraz zamana ihtiyaç var sizler için o soruyla alakalı. 7'ye geldik. 7. kartı seçen arkadaşlarım için. Açıyorum. Hazır mısınız? O güzel bir evet. Kartlar size direkt evet dedi arkadaşlar. Sorduğunuz soruyla alakalı. Çok güzel. Ve geldik 8. kartımıza. O burada da güçlü bir evet bakın. Araba kartıyla kartlarımız evet dedi. O dileğinizin, o sorduğunuz soru neyse evet olarak cevap veriyor size. Ve 9. kartımıza geldik. Bakalım 9. kartımız ne diyecek? Burada da belki dedi arkadaşlar. O yüzden bir kart seçiyoruz. Evet'e mi yakın, hayıra mı yakın ona bakacağız. Evet, seçelim bakalım. Evet'e yakın geldi. Hem de güç kartıyla güçlü geldi. Burada demek ki biraz zaman lazım. Ya da şartlar olgunlaşmamış. O yüzden belkiden evete doğru giden bir yol. Biraz zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Ama güçlü bir şekilde gelecek sonra o evet sanki. Güç kartıyla majör bir kart çıkmış. Son kartımıza geldik. Son kartı yani 10. kartı seçen arkadaşlarım için. Bakalım ne diyor kartlar.
Burada direkt hayır dedi arkadaşlar. Maalesef. Demek ki zorlayıcı enerjiler var. Burada bitiş enerjileri de gözüküyor. Hani aşkla, ilişkilerle alakalı mı tuttunuz bilmiyorum. Yani bir bitiş söz konusu. Biraz zorlayıcı enerjiler olduğu için şu anda zamanı gelmemiş. Yani biraz daha bekleyip daha sonra o sorduğunuz soru neyse tekrar sorabilirsiniz. Ama direkt hayırı verdi. Burada iki tane kart direkt hayırı verdi. Evetlerimiz çok, belkilerimiz de var. Evet, bugünlük de kartlarımız bize bu şekilde cevap verdiler. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğlenceli bir açılım bence bu. Sizler de seviyorsunuz biliyorum. Sizler istediğiniz için bugün hemen tekrar yaptım. Dün yapacaktım ama maalesef vaktim yoktu. O yüzden bugün yapabildim. Umarım işinize yaramıştır. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.